Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e-futbol oynuyoruz. Ben Barcelona'yım.
Evet.
Şimdi maç başladı. Zaten benim. Uy.
Hadi hemen şey gidiyorum. Gidiyorum. Hadi. Hadi gidiyorum.
Oy. Arkadaşlar, ortadan kaleye gol atıyordum. Adeta.
Atıyordum ben. Gidiyorum orada.
Tak. Olmadı.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Gidiyorum. Aa, alamadım.
Gidiyorum şimdi.
Aldım. Uy, kaleci kurtardı. Evet, şimdi o aldım. Aldım. Oo, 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 oo. O gole mi gidiyor acaba? Uy! Çok 90'a gönderiyordum. 90'a gönderiyordum arkadaşlar. Kaleci atıyor ve maç başlıyor. Hadi hadi hadi, aldık, aldık topu. Çok güzel. Gel bakalım. Şimdi orta açacağız. Açamadık. Oo, oo, geldi bize top. Oo, kaleci kurtardı. Kaleci Vokeli.
Yok abi.
Şimdi Dani aldı. Marcus ortayı açtı, olmadı. Ortayı açtı, olmadı. Çat vurduk, olmadı. Aldık, olmadı. Yes. Kaleci. Korner.
Ben kulübe gelirsin.
Buradan Böyle atayım.
Koş lan, koş koş koş.
Aldım topu.
Pas.
Oraya pası verdim. Pası verdim. İlerliyorum. Kafa olmadı.
Adama verdim. Baksana.
Top bizde. Marcus'ta. Önünde Greg var. Kafa olmadı. Ve ilk yarı sona erdi.
Birinci. Sonunda. Oğlum bu kız oynuyor mu? Ya oynuyor. Ben anlamıyorum. Çıkarım şimdi.
Şimdi maç başladı. Geldi. Geldi. Aman dikkat. Alamadık. Hayır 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 hayır. Kaleci aferin sana.
Oğlum bura bizim böyle bura. Bura bizim. Bura.
Evet.
Bura bizim böyle
Atamadı.
Ne?
Şimdi çok uzağa attım. Atıyorum. Attım ve tutturdum kafayı.
Acaba sen niye zıplıyorsun?
Yok bu. Ne yaptım ben? Arkadaşlar. Ne yaptım ki ben? Bakın. Bir şey yapmadım. Adam kendisi düştü arkadaşlar.
Ya lütfen.
Adaletsizlik. Hukuk, adalet.
Salak mı şunu? Hadi ya. Biraz korkma. Hadi. Biraz.
Uf.
Oynuyor. Oğlum sana. Biri benim sağ mi?
Evet. Tam aldım. Evet. Biz aldık. Ferran. Önünde 3 kişi var.
Oo, acayip pas. Vurdu. Kaleci Vojci.
Efendim ver.
Bir saniye arkadaşlar. İlerliyorum. Vuramadım. Maç hala 0-0 derken offside. Offside.
Substitution.
Biz gol kullanıyoruz. Ara pası göndereyim şuradan. Aa arkadaşlar. Tam gelişine şut. Olmadı. Geldim. Burada. Olmadı.
Yanlış ne aldığımı unuttum.
Çok güzel şaşırtma. Vurdu ve direkt. Bakın arkadaşlar, buradan vurdum ya. Aslında gol olması lazım.
Substitutions taking place.
Bir kaleci atıyor. Ben ilerliyorum ama ilerleyemiyorum. Nedense. Wow. Adamlar beni koşturuyor. Oo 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 oo.
There will be 5 minutes added time.
5 dakika şimdi.
Kendime inanıyorum. Evet arkadaşlar.
Ve bitti.
Vurdu. Olmadı arkadaşlar ya. Arkadaşlar, maç 0-0 bitti. Ve görüşürüz.
<laughs> 0-0.